Terminator! Terminator oğlum ne yapıyorsun? Terminator! Havuzda kimse yok ki. Yani ne malum babacım, ne malum. Belki burada saklanan birileri vardır. Şşt lan! Saklanan varsa çıksın dışarıya. Oğlum bak evden ayrılıyoruz yine. Rottweiler aşiretinin peşine düşeceğiz. Yemin ediyorum var ya, biz çıktıktan sonra evde birinin daha olduğunu duyarsam yemin ediyorum bu sefer onu parça pincik ederim. Oraya ama. Kimse yok galiba. Ya babacım yemin ediyorum var ya, biz evden gittikçe bir hayvanın girmesinden korkuyorum artık. Şu korkunun saçmalığına bakar mısın? Bizim evimizde ne işi var Rottweiler'ın ya? Terminator oğlum tamam, Allah Allah. Alt üstü bir tane Rottweiler saklandı ya. O da korkakmış zaten. Sonuçta bunlar aşiret. Bunlar öyle şeylerden korkmazlar. Bu korkağı saymazsak bir daha bunu yapacak yoktur herhalde, değil mi Mike? Babam haklı Terminator. Raki aşiretindeki üyeler genelde korkak değillerdir. Yani öyle evde falan saklanma işi bir daha olmaz. Gel. Ya abicim bunun bana garantisini ne sen verebilirsin ne babam verebilir. Oraya. Biz şimdi evden ayrılacağız. Yine Rottweiler aramaya gideceğiz. Bir bakacağız sonra evde belki de bir tane daha Raki saklanıyor. Ne yapacağız o zaman? Merak etme oğlum. Duymadın mı Mike abini? Öyle bir şey olmayacak diyor. Hayvanlar cesur diyor. Allah Allah. Hadi gidelim. Bulalım şu Rottweiler'lardan birkaç tane daha. Babamın intikamını alalım. Aniyam. İyi ya iyi. Hadi gidelim o zaman. Madem Rottweiler'ı bulmamız gerekiyor.
Hey pitbulllar!
Oraya. Ne oluyor lan? Kapıda birisi var babacım. Gel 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 gel. Oraya. Kim lan o? Kim lan? Oraya. Bize seslenen kim lan? Bize seslenen... Oraya. Bunlar kim lan? Oraya o posta kutusunu mu sökmüş lan? Tövbe yarabbim tövbe. Siz kimsiniz lan? Biz Raki aşiretindeniz. Ve bizi komando abi gönderdi. Raki aşiretinin lideri. Sizinle dövüşmek istiyor. Hanginiz Terminator? O niyam. Raki aşiretinin lideri komando mu? Benimle dövüşmek mi istiyor? Benim lan Terminator. Ben. Benimle mi dövüşecekmiş? O niyam. Abicim görüyor musun lan? İlk defa cesur bir hayvan çıktı. Bir önceki bölümdeki Raki resmi bizim havuzda saklanıyordu. Şu Raki'ye bak lan. Bizimle dövüşmek istediğini söylüyor. Oraya. O kutuyu nereden aldı? Bir yerden almadım. Bunu komando abi gönderdi. Size bir mesajı var. Mesajı olduğunu normal olarak sizde de iletebilirdi. Onu yap. Posta kutusuna ne gerek var? Ha, onu o an düşünemedi herhalde. Neyse. Terminator seninle dövüşmek istiyor komando abi. Aşiretimize saldırdığını biliyor. Aşiretimizden döktüğüm bu kanların hesabını vermen gerektiğini düşünüyor.
Lan siz dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Ne hesap vermesi lan? Ne hesap vermesi? Ne diyor bu Terminator?
Lan asıl sizin aşiretiniz hesap vermeli. Benim babamın katillerisiniz lan siz. Katilsiniz. Hepinizi öldürene kadar durmayacağız. Hepinizi. Aynen öyle lan. Aynen öyle. Babam doğru söylüyor. Sizler benim dedemin katilisiniz. Dedem gibi asil bir hayvanı Pitbull ailemizden kopardınız. Bunun bedeli ağır olacak lan. Ağır olacak. Pitbull ailesine kimse zarar verip hayatta kalamaz. Bütün sülalenizi kazıyacağız.
Oni aslan ailem benim. Nasıl da sinirlendiler şuna bak. Tamam tamam, sakin olun sakin olun. Bunlar sadece elçi. Elçiye zeval olmaz derler. Oni ya. Nerede lan bu hayvan? Nerede? Ne dövüş istiyorsa her türlü her şekilde her saatte girerim. Yalnız hile yapmaya kalkarsa ağzını yüzünü kırarım. Anladınız mı? Ağzını yüzünü. Abi bu kapı bunca zamandır açık mıydı? Biz de şifre panel şeysini görünce dedik kapı açık değil. O yüzden girmeyelim istedik.
Lan girseydiniz cenazeniz çıkardı. Benim evime katil Rottweiler'lar giremez.
E bak korkak Şakir abi girmiş.
Lan o gizlice girdi, gizlice.
Oniyam oğlum sabah sabah canınıza mı susadınız? Gelmişsiniz burada ailemle abuk sabuk konuşuyorsunuz. Lan geberttireceksiniz mi kendinizi? Yeri söyleyin ve gidin oğlum. Tamam abi, tamam abi. Sakin olun. Siz kralsınız. Ağa da sizsiniz, paşa da sizsiniz. Aynen abi, tamam. Biz kötüyüz abi, aynen. Abi, vallahi seni eski motelin orada bekliyor komando abi. Yalnız gelsin dedi. Erkekse dedi teke tek vs atacağız dedi. Kazanan dedi kaybedeni öldürür dedi. Anam Raki'ye bak lan. Ölüm düellosu teklif ediyor ha. Ölüm düellosu. Söyle lan. Nasıl biri bu Raki bakayım? Gidince görürsün abi.
Lan oğlum. Söyle dedim lan.
Evimin önüne kadar gelip bana artistlik mi yapıyorsun? Sen söyle lan nasıl biri? Abo Kaşmer abi. Hani elçiye zeval olmuyordu abi? O ne? Yalan söyledim. Uzatma lan uzatma Raki. Söyle. Aman diyeyim yalan mı söyledin? Niye öyle bir şey yaptın ki? Etrafımı çevirdiğinize göre beni de döveceksiniz.
Allah'ın emri. Dayak yemek var, ölmek var. Seçimini yap.
Ben o zaman ufaktan bir dayak alayım. Abi vallahi komando abi birazcık psikopattır abi. Senin kadar olmasa da yani kendisini pitbull sanar abi. Bunun annesi pitbull, babası Rottweiler'mış. Aşiretimizin en sevilmeyen üyesi ve en psikopat üyesi. Yarı pitbull yarı Rottweiler olduğu için bizim sülale nefret eder abi. Lakin çok kuvvetlidir. Aldığı eğitimlerin haddi hesabı olmadığı söylenir. Ya bak sen. Demek eğitimli bir rak ya. Gözlerim kamaştı. Bu posta kutusunu böyle gönderdiğine göre komik de bir hayvan. Babacım, abicim, dövebilirsiniz buyurun. Benim onunla işim bitti. Onu yap, lep demeden Çorum'u anlıyorlar yemin ediyorum.
Güzel. Demek bugün dişime uygun bir rakiyle dövüşebileceğim ha sonunda. Oğlum kaç bölümdür aşiret üyesi dövüyorum. Hiçbirinden keyif alamadım. Yani kimse beni bu kadar zorlamadı. O ne ya? İnşallah bu hayvan birazcık dişlidir de beni zorlar. Çünkü dedemin intikamını aldığımı hissetmek için biraz kan görmem lazım. O ne ya? Pitbull ailesi benim gibi mi hissediyorsunuz ha? Benim gibi hissediyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenin. Çünkü birazdan o otele gideceğim ve o hayvanın ağzını yüzünü ısıracağım. O niye? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Terminator'ın hayatındayız ve bugün ilk defa videoyu Rottweiler <laughs> kovalayarak açmadık. Arkadaşlar bugün Rottweiler'lar bizim evimize geldi. Çünkü manyak bir hayvan var bugünkü videoda. Arkadaşlar böylesi bir Rottweiler'ı daha önceden hiç görmedik ve daha önce böyle bir köpekle hiç dövüşmedik. Arkadaşlar köpek kendisini Pitbull sanan bir Rottweiler. Ben bunu videoda söylemiş miydim? Ben size spoiler mı veriyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar bu köpek bayağı bildiğiniz Terminator'ın bu zamana kadar karşılaşacağı en garip köpek. Bakalım Terminator bu köpeğe karşı gelebilecek mi? Bu köpeği dövebilecek mi? Aldığı eğitimler yeterli gelecek mi? Hadi izleyip görelim. Aniyam. Buraya en son geldiğimde çok tatsız olaylar yaşamıştım. Hatırlarsın babacığım, sen de vardın. Gelmişken eski bir dostun mezarına uğrayalım. Ne dersin baba? Eski dost? Hatırlayamadım evlat. Yakınlarda tanıdığımız birinin mezarı mı var? O niye ya? Nasıl hatırlamazsın baba? Şaka yapıyorsun. Bu havalimanı. Senin kardeşin, üvey kardeşin Hans. O niye ya? Onun buradaki mevzuatları hatırlamıyor musun? Korkunç Doberman Jack babacım, Jack. Kendisinin mezarı buradaydı. Onu ya hala duruyor mu lan acaba? Kırmamışlardır inşallah. Aha. Oniyam. Korkunç Doberman Jack. Dostum. Sen çok iyi bir dostum. Çok iyi bir eğitmendin. Çok iyi bir arkadaştın. Hatırlarsın baba. Oğlum Korsan'ı eğitmesi için ona bırakmıştım. Çünkü Korsan böyle istiyordu. Rahmetli oğlum. Ondan sonra işte o Alman kurdu Hans hayatımıza girip oğlumu kaçırmaya çalışmıştı. Oniyam. Korkunç Doberman Jack burada onlara karşı savaşırken can vermişti.
Aa, hatırlıyorum.
Biz burada Alman kurtlarına karşı savaşmıştık Terminator. Şimdi hatırladım.
Dobermancık abi. Özür dilerim abi. Özür dilerim.
Özür dileme ufaklık, kaç. Kaç sen, kaç. İşte böyle küçüğüm, işte böyle.
Patron Pitbull kaçtı. He getir oğlum getir. Önemli olan o değil şu an. Yavru kasabada nereye kaçacak onu buluruz. Siz şu Doberman Jack'i dövün. Ağzını yüzünü kırın oğlum. İşte böyle.
Anlaşıldı patron. Biz onu öldürüyoruz. Elimizden kimse kurtaramaz.
Lan! Biz kurtarırız lan. Biz kurtarırız. Geldik Doberman Jack, dayan. Babacığım saldır şunlara.
Merak etme evlat. Bitirdim bunların işini, bitirdim. Tazılardan nefret ederim.
Ben de öyle babacığım, ben de öyle. Gelin lan, gelin böyle. Hainler.
Vay be. Olayın üstünden çok zaman geçti ama unutmamışsın Terminator. Bahsettiğiniz köpekler kim Terminator? Çıkaramadım ya.
Boş ver abicim, boş ver. Çıkarmana gerek yok. Hepsi kötü birer mazi. Hadi gidelim. Hepiniz bir Fatiha okuduysanız gidip de şu hayvanla görüşelim. Huzur içinde yat dostum. Huzur içinde yat. Unutulmadın. Hani. Motel bunun arkasında ailem. İşte orada. Bu hayvan beni buraya davet etmiş. Şimdi sizden bir ricam var. Bu hayvan beni tek görmek istediği için sizin gelmenizi istemiyorum. Yanlış anlayabilir.
Neyini yanlış anlayabilir Terminator? Belli ki bir tuzak. Allah Allah, öylece tek başına yürüyecek değilsin ya.
Hayır babacığım, aynen öyle yapacağım. Tek başıma yürüyeceğim. Onu yap. Ve ayrıca bu bir tuzaksa o yüzden geride kalmanız lazım. Ben tuzağa düşersem siz beni kurtarırsınız. Ama üçümüz tuzağa düşersek ne olacak?
Akıllıca bir taktik kardeşim, akıllıca. Doğru söylüyor baba. Terminator, şu kule bayağı yüksek gibi. Biz onun tepesinden senin gittiğin oteli izleyelim. Terso bir durum olursa oradan görür müdahale ederiz, tamam mı?
Teşekkür ederim Mike abi. Teşekkür ederim.
Bu resmen delilik, saçmalık.
Sen burada beni gerçekten anlayan tek pitbullsun.
Nasıl olur böyle bir şey?
Dikkatli olun. Kuleden falan düşmeyin, yağmur yağıyor.
Hadi ya Terminator, söylemesem fark etmeyecektik oğlum.
O, var ya. Bana ne sinirleniyorsun lan? Allah Allah. Sanki bir şey dedim ya. Oni ya. Çıktınız işte, güzel. Kulenin tepesinden bakarsınız. Ben de gideyim de şu otelde neydi lan adı? Komando muydu? Onunla bir görüşeyim.
Ya aklım almıyor Mike. Aklım almıyor. Terminator'ın tek başına gitmesine nasıl izin verirsin o motele? Oğlum buradan hiçbir şey görünmüyor ki. Kargacık burgacık. Ya oğlumun başına bir şey gelirse? Ya onu büyük bir tuzağa çekiyorlarsa? Terminator'ı ölüme gönderdiysem var ya. Baba sakin olur musun? Bahsettiğin hayvan kardeşim Terminator.
O öyle kolay kolay ölecek bir hayvan değil. Bırak gitsin bir görsün bakalım. Şimdi hayvan tek gel dediyse, racon yaptıysa racona uymak lazım. Mafyalarda, aşiretlerde böyledir baba. Birisi sana erkekçe bir muamele yaptıysa erkekçe karşılık vermen lazım. Aman! Sanki bunlar erkeklikten çok anlar ya. 3 gün mafyalık yapmış, bana oranın jargonunu satıyor. Oğlum, bu hayvanların hepsi beş para etmez. Mafyadan hayır mı gelir? E benden geliyor ya. Ben neyim? Turşu fıçısı mı? Oğlum sen farklısın. Sen mafyalığı bırakalı çok oldu.
Lan! Ben geldim lan! Ben geldim! Hanginiz lan komando? Hanginiz aşiretin lideri? Sen misin lan? Yoksa sen mi? Oraya. Kim lan beni çağıran?
Aha! Sanırım Terminator bu. Sen o pitbullsun galiba komando abinin beklediği. Geç içeri geç yeğenim. Komando abi seni aşağıda bekliyor.
Hani komando abin aşağıda bekliyor ha? Aşağıda. Tamam, geçeyim. Hani yalnız gel dedi ama kendisi yalnız gelmemiş hıyarın. Nerede lan bu komando? Oniyam. Bu ne biçim bir Rottweiler lan harbiden? Bu ne oğlum? Bunun rengi ne lan böyle? Oniyam. Lan bu falçatanın rengi. Lan!
Oo, Terminator. Sanırım sonunda geldin. Hoş geldin. Kapışmaya hazır mısın?
O niye ya? Hazır mıyım değil miyim bilmiyorum. Sen ne ucube bir şeysin lan. Ne pitbullsun ne Rottweiler. Ne kadar garip bir aşiret üyesisin sen.
Ben %99 Pitbull'um. Benim anne tarafım full Pitbull. Ben Pitbull olduğumu düşünüyor ve onun gibi davranıyorum. Sen nesin lan asıl? Korkak. Aşiret üyelerimizi arkadan bıçaklıyorsun.
Aşiret üyelerinizi arkadan mı bıçaklıyorum? Oğlum sen ne saçmaladığının farkında mısın lan Raki? He? Siz benim yıllar önce dedemi öldürdünüz. Sen de o gün oradaydın değil mi? O tren kazasında oradaydın.
Evet, oradaydım. O zamanlar rengim siyahtı. Sonradan açıldı.
Rengin siyahtı, sonradan açıldı. Oğlum sen ne saçma bir rakisin lan. Ne kadar saçma bir rakisin. O ne ya? Ama cesursun. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Beni birebir düelloya davet edecek kadar cesur musun lan sen? Yoksa etraftaki köpeklerini emredip beni dövdürtecek misin?
Yok yok, bende öyle yamuk yumuk numaralar olmaz. Akşam olsun, senle burayı kafes yapıp güzel bir dövüş yapalım.
Ben seni racona uygun davet ettim. Sen de racona icabet edip tek geldin. Tek geldiğin için sana saldırmak olmaz. O yüzden kavga edince namusluca etmek lazım.
Aniyam, namus bilen Raki. Lan siz böyle kavramlar bilir miydiniz oğlum? Gözlerim yaşardı. Aniyam. İyi lan, iyi. Bekleyelim akşama kadar bakalım. Bekleyelim. Daha sonrasında seni ezince 6. köpeğin yerini isterim ona göre. Beni Rottweiler'ların peşinde koşturma.
Yeryüzünde aldığı nefesleri sayılı olan bir köpek için çok iddialı konuşuyorsun Terminator kardeş. Ben komandoyum. Ve bana niye komando dediklerini bu geceki dövüşümüzde anlayacaksın. Senin aldığın eğitimler benimkilerin yanında hiçbir şey. Sen çok büyük bir belaya bulaştın kardeş.
Aniyam. Bu ne ambiyans lan böyle? Vay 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 vay. Aşiret parası demek böyle bir şey ya. Daha önce hiç tatmadığım bir şey kardeş. Bayağı güzel ortam yaptın ha. Şimdi sen burada ölmek istiyorsun. Ben doğru mu anladım? Yanlışım varsa düzelt.
Ne ölmesi kardeş? Ben böyle ortamlarda yeniden doğuyorum. Hadi! Hadi! Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Terminator, çok büyük bir belaya bulaştın. Öleceksin oğlum. Öleceksin.
Gel lan. Gel. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oldu? Gerçek yüzümü görmeye mi başladın?
Ne oluyor? Lan! Lan sen pitbullsun. Ne oluyor lan? Komando abi. Komando abi. Nasıl olur lan böyle bir şey? Nasıl olur? Fiziksel olarak mümkün değil. Onu yap. Onu yap. Sen nasıl? Oğlum bir dakika. Nasıl lan? Isırıyorum da hayalde değil. Oğlum sen Rottweiler'sın lan. Aa!
Öyle miyim gerçekten?
Onu yap. Ne demek öyle miyim oğlum? Öylesin ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah Allah. Lan oğlum hayal görüyorum herhalde. Kafayı yedim anasını satayım ortamdan. Lan oğlum git lan git. Sen Rottweiler'sın. Sen Rottweiler. Oğlum ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. Komando. Abi. Komando. Komando abimiz böyledir. Gündüz Rottweiler, gece Pitbull olur. Aniyam ne olur? Gündüzleri Rottweiler, gece Pitbull mu? Gelsin akşam da marketçi olsun o zaman. Aniyam. Bu ne lan bu ne? Kırmızı göz modunu açma vakti geldi Terminator. Aniyam. Burada bir saçmalık dönüyor ama. Hiçbir şey anlamadım. Ulan şu sudan içtiydim. Bundan mı acaba?
Oraya. Oğlum kesin bu suyla ilgili bir şey var. Lan devrilmiyor bu hayvan. Devrilmiyor. Lan bu benden nasıl ayrı güçlü olabilir? İmkansız lan. İmkansız. Oğlum deviremiyorum lan hayvanı. Baba bunu yaptığımıza inanamıyorum. Resmen Terminatörün canını tehlikeye atıyoruz ya. Bir şey olmaz oğlum gel. Maçı merak etmiyor musun? Ya ediyorum da. Böyle de ne bileyim yani. Kardeşimin maçını bölüyoruz gibi. Ne oluyor lan, ne oluyor? Kardeşim dövüşmeye başlamış Rottweiler'la. Baba benim gözlerim mi yanlış görüyor yoksa Terminator dayak mı yiyor? Bakayım. Ha. Dayak yiyor. Ama nasıl olur lan? Nasıl olur? Benim aslan oğlum asla bir Rottweiler'dan dayak yemez. Yalnız baba bu çok Rottweiler gibi durmuyor ha. Rengine falan baksana. Baba bu işte bence bir hile var. Terminator! Kardeşim! Dövsene şu Rottweiler'ı! Ne yapıyorsun Mike? Yerimizi ifşa ediyorsun. Ha, çok yerimiz kaldı ya. Sanki bizi burada görmeyecekler. Terminator kardeşim, bir Rottweiler'dan nasıl dayak yersin?
Mike abi! Babacığım! Ya bir Rottweiler'dan zaten dayak yemem. Bu bir pitbull. Üstelik geceleri pitbull, gündüzleri Rottweiler. Abicim garip şeyler oluyor.
Terminator saçmalama bak kardeşim. Senin kafan mı gitti? Ne içirdiler sana? O hayvan bildiğin Rottweiler, düz Rocky.
Düz Rocky mi? Niye hiç öyle ısırmıyor? Niye hiç öyle görünmüyor?
Oğlum. Bu nasıl bir şey lan? Nasıl bir şey? Oğlum kesin şu içtiğim suyla alakalı bir sıkıntı var. Kesin bununla alakalı.
Ne güzel de suymuş lan. O iyi ya. İçeyim bari dövüş başlayana dek. Susadım.
Oğlum. Kesin bu suyla alakalı bir şey var. Lan bu su ya zehirli ya bir şeyli.
Oğlum Terminator kendine gelmen lazım. Kendine gel.
Oğlum. Lan sen pitbull değilsin. Sen Rottweiler'sın.
Öyle değilim işte, görüyorsun.
Oğlum ben ne gördüğümden emin değilim lan. Ne gördüğümden emin değilim. Lakin bildiğim tek bir şey var. Terminator asla dövüş kaybetmez. Toplan Terminator, toplan. Kendine gel. Odaklan. İşte böyle benim aslan kardeşim. İşte böyle. Onun kim olduğunu unutma. O bir Rottweiler. O bir Rottweiler. Rottweiler değil mi abicim? Lan sen bir Rottweiler'sın lan. Rottweiler'sın. Sen bir pitbull değilsin. Duydun mu beni lan? Duydun mu Rocky? Sen bir... Oğlum.
Lan! Sen bir pitbull değilsin.
Ne diyorsun lan?
Sen bir Rocky'sin lan. Sen bir Rocky'sin. Oğlum şimdi anladım lan. Şimdi anladım. Demek beni zehirli suyunla kandırmaya çalıştın ha? Yani Lan oğlum. Lan pitbull kılığına girmiş Rocky. Eğitimleri varmış. Ne eğitimi lan? Burada bulmuşsun suyu, milleti kandırıyorsun. Gel böyle, gel. Allah'ın Rocky'si. Demek bu suya sokarak beni kandırabileceğini düşündün ha? Ben de diyorum bu su birikintisi burada niye var? Vay çakal vay. Alemin zekisi sen misin lan? Rocky. Alemin zekisi sen misin lan? Kalk lan. Kalk. Ya da dur kalkma. Ben seni şu suyun içinde boğayım. O ne? Avlamayın lan. Avlamayın. Patronunuz Pert.
Ne? Nasıl olur? İmkansız. Komando abi yenilmez. Bu savaş bitmez.
Aynen çocuklar aynen. Bu savaş bitmez, yenilmez. Ah, gördüğünüz gibi abiniz Pert. Abicim, babacığım, burada bir sürü aşiret üyesi var. Dövmek isteye. Ne kadar da meraklı hayvanlar. Valla ben yerinizde olsam kaçardım.
Niye ki?
Niye olacak? Benim ailem birazcık psikopattır da. Yani ben olsam kaçmayı tercih ederdim <laughs> çocuklar. Saldırın ailem.
Bitirin işlerini, bitirin.
İşte bu aileyi bu yüzden seviyorum. Çılgınlar ya, çılgınlar, yemin ediyorum. Ne oldu lan? Ne oldu Rakiler? Kaçmayıp savaşacaksınız mı oğlum gerçekten? Manyak mısınız lan? Az önce patronunuzu dövdüm. Siz hala bana saldırıyorsunuz. Yok edin abicim, yok edin.
Babacıma bak lan. Babacıma bak. 40 gündür Rocky dövmemiş gibi dövüşüyor. O niye ya? Babacım fenasın.
Şu kapıdakiler korkmuyor bizden galiba baba.
Onların ben içinden geçerim Terminator. Ne demek bizden korkmuyorsunuz lan? Biz burada bostan korkulu muyuz?
Yani ya, işte gerçek bir pitbull. Yok ediyor valla. Oğlum sen bence kaç. Ya da dur kaçma kaçma. Abicim onu öldürmeyin ya. Onu konuşturmaya düşüyorduk ama yedek olarak şunu da alalım. Yani ikisinden birinin konuşması lazım. İşte bizim dilimizi biliyor musun?
Abi yani ben de köpeğim ya, teknik olarak biliyorum.
He, biliyorsun değil mi? Tamam. O ne ya? Ailem gördüğünüz gibi Raki aşiretinden bir üyeyi daha eşek cennetine yolladık. Abicim o suyun içinde fazla durma. O suda bir zehir var. Bu hayvan pitbull gibi görüyorsun.
Allah Allah. Yapma ya. Terminator, ben bu suyu komple içsem bile bu hayvanı pitbull olarak göremem ama sen bu hayvanı boğdun mu?
Yo. Yani kendisi suyun içinde kalıvermiş abicim. Allah'ın işi.
<laughs> Videonun sonu. Gördüğünüz gibi bugün bana numara çekip beni şaşırtan, eğitimlerim var deyip yalan söyleyen o Rottweiler'ın ağzını burnunu kırdım. Oğlum, arenalar Fatih Terminator'dan daha güçlü bir köpek mi var lan? Siz kimsiniz bana meydan okuyorsunuz lan? Bunlar aklını peynir ekmekle yemiş oğlum. Ben bunları tek tek dövmeden hiçbiri akıllanmayacak. Hani ya, videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün manyak bir arena dövüşü izledik arkadaşlar. Üstelik hileli bir dövüş. Gördüğünüz gibi Terminator bir yudum sudan aldı ve Rottweiler'ı bayağı bildiğiniz Pitbull gördü. Arkadaşlar çok garip bir ortamdı. Garip bir dövüştü. Daha önce hiç böyle bir dövüş yapmamıştık. Hayvan gerçekten de eğitimliymiş ama kandırmak üstüne. Gördüğünüz gibi bizi fena halde kandırdı. Neyse ki ailemiz bize yardımcı oldu ve son anda gerçeği görerek o Rottweiler'ın hakkından geldik. Ve böylelikle de bir videoyu daha bitirdik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Altımda Bugatti var arkadaşlar. Bugatti Grand Sport. Şuna bakın, şuna bakın. Bugatti yarış kaybetmez. Bu savaş asla bitmez. Benim adım Ronaldo. Ben yarışların kralıyım oğlum. Kralı. Viraja 400'de giriyorum arkadaşlar. Bak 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 bak. Oh my god. Lan Ronaldo. Ronaldo abisi. Ne oldu lan, ne oldu? Uçtu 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 uçtu. Kaza yaptı. Gir şuradan, gir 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 gir. Allah'ım, milyonluk arabanın altını üstünü çiziyoruz ama Ronaldo'dan önemli değil. Ronaldo. Ronaldo abisi. Ronaldo. Hii. Abo. Duman tutuyor, duman tutuyor. Ronaldo. Ronaldo kendine gel abisi. Kendine gel. Bayılmış bayılmış bayılmış. Nasıl kurtaracağız onu, nasıl kurtaracağız? Ronaldo. Ronaldo. Gel böyle gel. Ronaldo. Çıkartmam lazım seni. Ronaldo. Böyle olmayacak abisi. Böyle olmayacak. Çok tehlikeli bir hareket ama yapmak zorundayım. Milyonluk araba falan demeyeceğim. Ronaldo. Seni indireceğim şöyle abisi. Seni indireceğim. Gel böyle gel. Tamam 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 tamam. Seri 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 seri. Gel Ronaldo, gel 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 gel. Gel böyle abisi gel. Ronaldo. Ronaldo. Kendinde misin abisi? Kendinde misin? Ronaldo. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor? Luis. Ne oluyor? En son hatırladığım Bugatti ile 400'de viraja giriyorduk dostum. Sakin ol Ronaldo. Sakin ol abisi. Bir şey yok. Sadece kaza yaptın. 400'de viraja mı girilir abisi ya? 400'de viraja mı girilir? Çok fena kaza yaptın. İyi misin? Bir yerin acıyor mu? Au! Acıyor Suarez. Acıyor. Çok canım yanıyor. Canın mı yanıyor? Neresi? Omzun mu? Omzunu tutuyor abisi. Omzu kırıldı galiba. Omzun mu Ronaldo?